Can yine bülbül oldu Can yine bülbül oldu Har açılıp gül oldu Medet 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 Har açılıp gül oldu Göz kulak oldu her yer Göz kulak oldu her var oldu medet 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 her ne ki var var oldu Ferhat bugün ben oldum Ferhat bugün ben oldum varlık dağını deldim medet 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 varlık Şirinime varmaya Şirinime varmaya Her canibim yol oldu Medet, medet, medet Her canibim yol oldu Gönül o bahre daldı medet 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 dilim tutuldu kaldı girdim anın zikrine girdim anın zikrine azalarım dil oldu medet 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 azalar Geç akile karadan Geç akile karadan Halkı bırak aradan Medet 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 Halkı bırak aradan Niyazi dön buradan Niyazi dön buradan sana gel oldu medet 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 durma sana